Kargo ücretlerini nasıl avantajlı hale getireceğim derken, yıllardır beklediğim fırsatı Sürat Kargo'da buldum ve kredili kargo nokta com'la tanıştım. Peki gönderi yapan herkese kazandıracak bu büyük hizmetten faydalanmak için ne yaptım? Önce yıllık ortalama ne kadar gönderim olduğunu hesapladım. Sonra kendime en uygun paketi seçtim. Fatura bilgilerimi doldurup işlemi kolaylıkla tamamladım. Ödemeyi yaparken baktım, ister peşin, ister taksitle ödeyebiliyorum. Ödememi dokuza böldürdüm. Rahat rahat ödedim. Şimdi de güle güle kullanıyorum. Müşteri numarasıymış, müşteri koduymuş, hiçbir şeyle uğraşmadan kargo gönderimini ve takibini cep telefonumdan kolaylıkla yapabiliyorum. Sadece cebime gelen şifreyi operatör arkadaşa iletip gönderimi dilediğim şubeden gideceği yere ulaştırıyorum. Üstelik bir yıl boyunca bu krediyi kullanıp gönderilerimi avantajlı yapıyor. Aldığım kredi erken biterse yeniden ilave kredi alıyorum. Bu büyük hizmet herkese kazandırır. KOBİ'ye esnafa, doktora öğretmene, avukata öğrenciye. Sürat Kargo'dan gönderisi olan herkese kazandıracak yepyeni bir hizmet. kredili kargo nokta com. İndirimi, taksidi çok, fatura sürprizi yok.